Osmanlı'nın zamanında büyük önem vererek en küçük ayrıntıları bile kayda geçirdiği bu vesikaların büyük bir kısmı Cumhuriyet'in ilk yıllarında çuvallarla yurt dışına satılmış. Hem de hurda kağıt niyetine. Osmanlı arşivlerinin izine Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da bulunan Milli Kütüphane'de rastlıyoruz. Kütüphanenin Şarkiyat Bölümü Başkanı Profesör Doktor Stoyanka Kenderova bu tarih hazinesinin bin dokuz yüz otuz yılında yeniden kağıt yapılmak üzere Bulgaristan'a satıldığını anlatıyor.
Nasıl gelmiş bu vesikalar buraya? Neyle gelmiş?
<coughs> Vagonlar ile, tren ile, evet.
Trenler.
Çuvallara koyulmuş, ondan sonra vagonlara ve Bulgaristan'a.
Profesör Doktor Kenderova, hurda kağıt olarak gönderilen arşivlerde çok önemli bilgilerin yer aldığına dikkat çekiyor.
İktisadi, kültürel, e, tarihi için, her şey için e, vesikalar, belgeler var.
Belgeler var.
Cizye defterleri, nüfus defterleri var, fermanlar, beratlar, hükümler, arizalar, mazbatalar, arzuhallar, her şey var.